Hangi render motorunu, hangi 3D programı kullanmalıyım gibisinden bir soru geliyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben size. Piyasada yerleşik bir izlenim var. Yerleşik bir anlayış var. Nedir? 3D Max. Şimdi açık konuşmak lazım. Ben açık konuşmayı çok seven bir insanım. Benim altyapım da 3D Max'tir. Altyapım da 3D Max'te başladım. Yalnız şöyle bir şey var. Siz mimari tasarımda kütleyi kullanıcıya göstermek için, tane tane anlatıyorum bunu anlama bakımından. Çünkü bazı arkadaşlarımız bunu çok anlamıyor. Kütleyi tamamıyla kullanıcıya göstermeniz için yapmanız gereken iş SketchUp'ta o kütleyi kaldırmanız gerekiyor. 3D Max veya Blender veya farklı bir program olsun, kütleyi bu kadar hızlı kaldırıp o anlayışı, o üç boyut anlayışını mimari projede müşteriye gösteremezsiniz. Hataları ve yapılacak olanları bu şekilde net bir şekilde ifade edemezsiniz. Yani diğer programlar için söylüyorum ben size. Piyasada mimari görselleştirme ve mimari proje piyasasında 3D Max'in kült bir altyapısı var. Neden? Çünkü ilk çıktığı için öyle. İlk çıktı, ilk tanındı ve insanlar bunun üzerinde bir anlayış göstermeye başladılar. Çünkü bunların üzerinde bir temel kurmaya başladılar. Ama bu değişti belli bir dönemden sonra. Şimdi tamam, iş yerlerine baktığınızda çoğunluk 3D Max istiyor. Ama yani SketchUp'ta çok çok kaliteli görseller çıkartabilirsiniz. 3D Max'in render motorlarında V-Ray'de veya Corona'da bulunmayan özellikleri SketchUp'ta çok rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Eğer organik modellenme yapmıyorsanız SketchUp bu iş için biçilmiş kaftan arkadaşlar. Çünkü mimari görselleştirmede bu kadar hızlı, bu kadar pratik bir yapıyı bulamazsınız. Ben size bir örnek vereyim arkadaşlar. Çok basit bir örneğinden bahsedeyim. Diyelim ki 360 derece render çıktısı almak istiyorsunuz. Enscape Render'da 10 saniye. 10 saniyede 4K ve 8K çıktı alıyorsunuz. Ve ekran kartınız orta halli. Yani böyle bir şeyi V-Ray'de veya 3D Max'in Corona'sında render almaya hiç denediniz mi? Ne kadar çok uzun sürdüğünü hiç baktınız mı? Aynı şeyi V-Ray'de de yapabilirsiniz. 3D Max'in V-Ray ile Enscape veya SketchUp Enscape veya SketchUp D5'te kıyasladığımızda inanılmaz sürelerin olduğunu göreceksiniz. Aynı zamanda Enscape'de şöyle bir özellik daha var. Bu sıra Enscape'in ismini çok fazla geçiriyoruz. Çünkü kabiliyeti ve bize göstermiş olduğu özellikleri çok relax, çok rahatlatıcı ve çok güzel işler çıkarmanıza sebebiyet veriyor. Bir tanesi de Exe formatında tarayıcı üzerinden kullanıcıya gezdirmeniz. 3+1 çizdiniz diyelim arkadaşlar. Çıktı alıyorsunuz. Exe formatında biraz bekletiyor. Tarayıcıya kendi sunucusuna yüklüyor ve müşteriye gönderiyorsunuz. Müşteri tıklıyor, giriyor ve ortamda kendisi geziyor. Bakın, tasarımı yollamıyorsunuz. Tasarımın 3 boyutlu görüntüsünü yolluyorsunuz. Ve orada kendisi kullanıcı geziyor. Bunu 3D Max'te V-Ray veya Corona'da yapabilir misiniz? Yapamazsınız. Ben de kullanıyorum çünkü 3D Max, Corona ve V-Ray'i. Yeri geldiği zaman renderlarımızı orada da alıyoruz. Ama bu sayılarımı orada yapamazsınız.
Ekstra birçok program kullanmanız gerekiyor. Tekrar bir daha çıktı aldığımızda ESGB veya D5'e döndüğümüzde VR gözlükte çıktı alabilirsiniz. Anında, saniyesinde. Exe formatında çıktı alıp kullanıcıya yollayabilirsiniz. Aynı oyun oynar gibi gezebilir. 360 dereceden bahsettik. Animasyon çıktısı 4K ve 6K animasyon çıktısını 30 saniyeyi 30 saniyede render alabilirsiniz. 3070'lik bir ekran kartıyla, hatta 3060 da olabilir, 2060 da olabilir. Çok kısa bir sürede render alabilirsiniz. Sorunun başına geldiğimizde 3D mimari ve 3D görselleştirmede en randımanlı render motoru hangisi derseniz, render motoru veya render çizim programı veya 3 boyutlu çizim programı hangisi derseniz tamamıyla SketchUp. %100 oranında SketchUp arkadaşlar. Başka bir programda kullanmanız size gerçekten zaman kaybettirir ve sizi yorar. Stres bakımından da çok fazla yorulmuş olursunuz arkadaşlar. O yüzden bu tür nüansları sizlere paylaşmak istedim. Bu tür konuları ve zaman zaman bu tür içerikleri zaman zaman paylaşıp sizlerin daha iyi yerlere gelmesi için bu şekilde bilgiler vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Tekrar diğer sorularımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.